Merhaba, ben İdil Elveriş. İstanbul ve Londra'da yerleşik bir arabulucu ve eğiticiyim. Bu kanalda özellikle iş dünyası ve avukatlar için alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri, arabuluculuk, müzakere gibi konularda dünyada ne tür gelişmeler olduğunu, tartışmalı konuları ele alıyorum. otuz bir Ocak'ta başlamış olduğum bu videoları her perşembe günü yayınlıyorum. Bu sefer benimle birlikte çok değerli bir hukukçu meslektaşım bulunuyor. İsmi Michel Kallipetis. Michel benim akıl hocam ve hatta hocam da sayılır. Kendisini arabuluculuk yaparken izleme imkanı buldum. kırk yıldır hukuk camiasının içinde önce avukat olarak ama özellikle son yirmi yılının arabuluculukla çok iç içe geçtiğini söylemek çok yanlış olmayacak. Aslında geçmişte hakim yardımcılığı da yapmış birisi. Ancak asıl inanılmaz olan bugüne değin binden fazla ihtilafta taraflarca seçilmiş arabulucu olarak görev yapmış olması. Bu görevi de yedi farklı ülkede icra etmiş. Baktığınızda bankacılıktan eğlence sektörüne, mirastan spora çok geniş bir uygulama alanı olduğunu görüyorsunuz. Sadece arabuluculuk yapmıyor, arabuluculuk alanının gelişmesi için de çok şey yaptığını söyleyebiliriz. Birçok kurumun, derneğin başkanlığını, üyeliğini yapmış durumda. Müzakere yarışmalarında hakimlik yaparak gençlerin yetişmesine de katkı sunuyor. Yazıyor, ders veriyor. Bunun ötesinde Avrupa Birliği'nin hem etik hem de diğer anlamda alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemi belgelerinin oluşturulmasına katkı vermiş birisi. Son olarak da Singapur Konvansiyonu'nun yazılışında görev aldı. Bütün bunların sonunda herhalde iki bin on yedi yılında arabulucu kategorisinde yılın hukukçusu seçildiğini söylersem çok şaşırmayacaksınız. Evet, Michel Kallipetis bugün benimle birlikte ve özellikle Türkiye'nin de yakında taraf olacağı Singapur Konvansiyonu ile ilgili soruları cevaplayacak.
Singapur Konvansiyonu nedir ve bu konvansiyona niçin ihtiyaç duyulmuştur?
Günaydın. The Singapore Convention was, uh, is, is a convention which is due to be launched in Singapore on the uh, sixth of August this year.
Singapur Konvansiyonu altı Ağustos iki bin on dokuzda Singapur'da imzalanmak üzere olan bir sözleşme. Buna dair çalışma üç sene önce UNCITRAL'e ulaşan bir takım raporlarda uluslararası camianın ticari arabuluculuk sonucunda varılacak anlaşmaların uluslararası icra edilebilirliğine dair kaygıları nedeniyle konuya şüpheyle baktığına dair bilgilerin ulaşmasıyla başladı.
It started three years ago when UNCITRAL received reports that the international community was being reluct- was reluctant to engage in mediation in commercial disputes because of the fear that any settlement could not be enforced worldwide. And so So UNCITRAL decided to set up a working group uh, which looked into the possibility of having a convention or a model law, there's never agreement about that, uh, to give the same effect to mediated settlements as to arbitral awards, which are enforceable, of course, under the New York Convention.
Böylece UNCITRAL bir çalışma grubu oluşturarak bir uluslararası konvansiyon veya model kanun hangisi olmalı konusunda pek anlaşılmasa da çalışmaya oturdu. Amaç aynı hakem kararlarının New York Sözleşmesi uyarınca icra edilmesinde olduğu gibi arabuluculuk anlaşmalarına icra edilebilirlik sağlamak.
Basically, it um, applies to any commercial, international commercial mediated settlement.
Temel olarak konvansiyon her tür uluslararası ticari arabuluculuk sonucunda varılacak anlaşmaya uygulanıyor.
The definition of international is where you have parties from different countries, and a mediated settlement is one which is arrived at in a mediation conducted by a neutral third party chosen by the parties to settle their dispute.
Uluslararasının tanımı iki tarafta farklı ülkelerin olması. Ticari arabuluculuk sözleşmesinin anlamı da taraflarca ihtilafı çözmek için seçilmiş tarafsız bir üçüncü kişinin yürüttüğü bir arabuluculuk sonunda varılan bir anlaşma olması.
İmzalanmış anlaşmaların icrası için düşünülen hükümler nedir?
Uh, states that subscribe to the convention will acknowledge that any mediated settlement which is conducted under the Singapore Convention will be enforceable in their courts.
Sözleşmeye üye olan devletler, Singapur Konvansiyonu uyarınca yapılan bir arabuluculuk sonucunda varılacak anlaşmanın kendi mahkemelerinde icra edilebilir olduğunu kabul ediyorlar.
Each, each state that subscribes to the convention will have its own procedure for enforcing the award, but effectively it will be the same as if it's a, an arbitral award being enforced under the New York Convention, because the states that subscribe to the convention will enforce it in their courts in the same way as the courts of U K, for example, enforce arbitral awards which have been made subject to the New York Convention, and therefore the limited right to challenge any award under the New York Convention is replicated in the Singapore Convention for Mediation.
Sözleşmeye taraf ülkelerden her biri icra edilebilirlik için kendisi bir usul belirleyebilir ama esasen hakem kararlarına dair New York Sözleşmesi ile aynı olacak. Çünkü imzacı devletler mahkeme kararını, örneğin İngiltere'nin mahkemeleri aynı hakem kararını icra eder gibi icra edeceklerinden hakem kararına itiraz yollarının sınırlılığı Singapur Konvansiyonu'nda da tekrarlandı.
I suspect that each country will have its own particular method of enforcement, but as I say, it will be the same as with the um, New York Convention for Arbitral Awards.
Her ülke kendi icra mekanizmasını getirecek olsa da daha önce söylediğim gibi bu hakem kararlarına dair New York Sözleşmesi ile aynı olacak. Mahkemeye başvuruyorsunuz ve karar o mahkeme tarafından verilmiş gibi icra ediliyor.
You, you lodge the award at court, and then it can be enforced as if it was an order of the court itself.
Sizce Türkiye'nin bu konvansiyona taraf olmak ve arabuluculuk anlaşmalarını icra etmek konusunda ne gibi sıkıntıları olabilir?
Two things. I think that, first of all, Turkish mediators, as with any other mediator in the world, will have to be alive to the potential difficulties that the convention could create.
İki şey. Bence Türkiye'deki arabulucular dünyadaki diğer arabulucular gibi konvansiyonun potansiyel olarak yaratabileceği zorlukların farkında olmalı.
In order to arrive at a compromise between those people who are trying to insist on every defense being made available, uh, as if it was a court proceeding, and a mediation which most parties settle all the disputes, including enforcement themselves.
Arabuluculuk sonunda varılmış anlaşmaya itiraz etmek için mahkemedeymiş gibi her savunmanın yapılabilmesini isteyenlerle tarafların icra edilebilirlik dahil her konuda anlaşabilmesini isteyenler arasında nelerin itiraz konusu olabileceğine dair bir uzlaşmaya varmak gerekti.
And we had to compromise on the challenges that you can make.
Beşinci maddenin bir E ve F bentleri yapılabilecek itirazları düzenliyor ve baktığınızda aşılmaları zor.
Article five, sections uh, one E and F, which provide for challenges to an arbitral award.
Öncelikle itirazın bağımsız bir değerlendirmeye tabi olması lazım.
And if you look at them, they are difficult to, to overcome. First of all, it has to be an independent assessment.
İkincisi, ortada makul bir itiraz olmalı.
Secondly, it's got to be a, a reasonable challenge.
Ve üçüncüsü ve en önemlisi, itiraz eden tarafın şikayet konusu olan fiil olmasaydı anlaşmaya varmayacak olduklarını ispat etmesi lazım.
And thirdly, and most importantly, uh, the action complained of has to be demonstrated by the complaining party uh, that but for that action, they would not have To the settlement, which, bearing in mind we're dealing with international commercial um, disputes where both sides are represented by teams of lawyers and experts, the likelihood of anybody being able to persuade any reasonable court that but for the uh, perceived bias of the mediator or the failure to disclose something, they wouldn't have given consent to the agreement.
Şunu aklımızda tutalım ki Uluslararası bir ticari ihtilafta iki tarafın da avukatları ve uzmanlarından oluşan bir takım bulunuyor. Makul bir mahkemeyi arabulucunun ön yargısı olmasaydı veya arabulucu bir şey ifşa etmiş olsaydı tarafın anlaşmaya varmayacak olduğuna dair ikna etmek. Orada bu kadar avukatın bulunmasının sebebi müvekkillerine danışmanlık vermek ve avukatlar yanlış yapıyorsa o zaman ciddi şikayetlerle önce onlara başvurulmalı.
Uh, the whole purpose of having lawyers there is, of course, to advise their clients. And if the lawyers get it wrong, then they're the first client to call for the purposes of any serious complaint.
Ana amaç aslında anlaşanın pişmanlığı, yani settler's remorse olarak ifade edilen şeye karşı tedbir almak.
Mainly it was, it was to, to guard against what they call settler's remorse. People having entered into a settlement then have second thoughts about it and look for any way to get out of it.
Anlaşmaya varan insanların sonradan kuruntuya kapılarak o anlaşmadan çıkmak için herhangi bir yol aramasına verilen isimdir anlaşanın pişmanlığı.
So there are three elements uh, to, to each of the sections. Uh, the first element is either material breach or uh, uh, reasonable.
Her bir bentin üç unsuru bulunuyor. İlk unsur temel veya makul aykırılık.
Um, secondly, in terms of a breach by the mediator of accepting customs, you've got to demonstrate that the customs, the code of conduct or the ethical codes which the mediator will apply by apply to the, to the uh, mediation, and of course that uh, but for that alleged breach, they wouldn't have given their consent to the agreement.
İkincisi, arabulucunun ihlali bakımından teamülü kabul ederken teamülün arabuluculuğa uygulanacak etik kurallara aykırı olduğunu göstermek ve tabii aykırılık iddia edilen davranış olmasaydı anlaşmaya varmayacaklarını ispatlamak. Arabulucunun var olan bir menfaatini ifşa etmemesi durumuna bakarsak yine ciddi veya temel bir şey olmalı.
As far as any failure to disclose a perceived um, interest, again, it has to be uh, a serious or material, again, which indicates uh, an independent assessment by a court.
Bağımsız bir mahkemenin kararı gerekli. İkincisi, bunun rızayı ortadan kaldırmaya yaradığı ve o ihlal olmasaydı tarafın anlaşmaya evet demeyecek olması.
Uh, secondly, that uh, it operated so as to vitiate the consent, and but for that, they wouldn't have entered into the agreement.
Her bir bentte üç adet aşılması gereken nokta var.
Um, as I say, three hurdles in each of those subsections, uh, designed deliberately to make it as difficult as possible for people to simply set aside the agreement because they didn't like it.
Özellikle zor olması için yazıldı ki taraflar hoşlarına gitmiyor diye varılan anlaşmayı ortadan kaldıramasınlar.
Doğru anlıyorsam konvansiyon bu konvansiyon uyarınca arabuluculuk yapacak herkesin belirli etik kuralları kabul etmesini arıyor. Bunu biraz daha açabilir misiniz?
Evet, e, bildiğin üzere hali hazırda arabulucular için yeknesak etik kurallar bulunmuyor.
Yes, at the moment there is no universal code of ethics for mediators, as you know. Uh, there have been attempts by um, Australia, attempts by uh, some of the states in America, and of course it's the European Code of Conduct for Mediators.
Avustralya ve A B D'deki bazı eyaletler bu konuda adım atmayı denedi. Tabii Avrupa arabuluculuk kuralları bulunuyor.
Uh, all of those are, are perfectly good and adequate, but they are basic.
Hepsi mükemmel ve yeterli ama çok temeller.
And I think the difficulty that UNCITRAL faces, as indeed any country trying to design a, a code of conduct for mediators, is because the very nature of the thing, which is flexible and adaptable, means that you cannot cater for every eventuality in a mediation.
Ama UNCITRAL'in yaşadığı zorluk, bu tarz kurallar yazan herkes gibi olayın doğasının esnek ve değişime uyum sağlar nitelik arz etmesi. Bu da arabuluculukta olabilecek her şeye dair düzenleme yapamamamızı beraberinde getiriyor.
One thing I think Turkey in particular ought to look at, I understand that it was the case, I don't know whether it still is, that mediators were prohibited from seeing experts in a mediation.
Türkiye'nin özellikle bakması gereken bir şey şu. Kanununuz hala böyle mi bilmiyorum. Arabulucuların süreçte uzman dinlemesine izin yoktu.
Uh, that's almost a matter of course for me in the U K, dealing with construction disputes or disputes which involve experts.
Bu benim için İngiltere'de o kadar normal bir şey ki ister inşaat, ister uzmanlık gereken başka bir konu olsun, bana yardımcı olan uzmanlar var.
I have experts in a mediation to assist me, uh, and I sometimes conduct mediations with just the experts to identify what the real issue is.
Hatta bazen konunun ne olduğunu anlayabilmek için sadece uzmanlarla arabuluculuk yapıyorum.
The same in the, in the United States, in most states, and Australia and New Zealand.
Aynı şey A B D'de birçok eyalet, Avustralya ve Yeni Zelanda için de geçerli.
So I think Turkey needs to look at that, because I think that if that stays, then they will find that many mediators won't be uh, using the, con the convention under Turkish law.
Buna bakılmalı, yoksa kanun bu şekliyle kalırsa birçok arabulucu konvansiyonu Türk hukuku uyarınca uygulayamayacaktır.
Bu konvansiyon tahtında arabuluculuk yapan her arabulucunun kabul etmek durumunda olacağı yeknesak etik kuralları gelecek mi sizce?
I would hope so, because I think mediation now is, is such a, an accepted part of litigation or dispute resolution that it seems senseless not to have some international code.
Öyle olmasını umarım. Çünkü artık arabuluculuk yargılamanın veya ihtilaf çözümünün o kadar kabul görmüş bir parçası ki böyle bir uluslararası kodun olmaması manasız kalıyor. Bu durumda bunlar doğası gereği asgari standartlar olacaktır.
Of its very nature, it will be the minimum standards required and cannot possibly cater for every instance.
Zira tabii ki her durumu öngörmek mümkün değil.
And, and of course, the, the other issue will be, well, who's going to enforce it?
Keza bu kurallara uyulup uyulmadığını kim denetleyecek?
Is there a body that's going to be created which effectively will be the monitoring body for mediator conduct?
Arabulucu davranışını denetleyen bir kurum mu olacak? Bunun cevabının hayır olduğunu zannediyorum. Bu sadece parasını kim verecek meselesi değil.
I suspect the answer is no, not least because who's going to finance it?
Bu sözleşmeye taraf olmakla karlı çıkacak bir ülke ya da şehrin yapması gerekenler neler olabilir?
Bu zor bir soru çünkü her ülke kendi arabuluculuk camiasını ve şöhretini yaratıyor.
That's difficult because um, each country is developing its own mediation um, community and its own mediation reputation.
Singapur tabii konvansiyona adını verme onurunu taşıyor, haklı olarak, zira çalışma grubu toplantılarının başkanlığını yapan kişi Singapur'dan muhteşem bir kadındı.
Singapore obviously uh, has been given the honor of having its name attached, which is right because the person who chaired all the working groups was from Singapore, and uh, she was a, a superb chairperson and uh, absolutely excellent and universally uh, accepted as the, the best person available.
Harikaydı. Herkes tarafından olabilecek en iyi kişi olarak kabul edildi. Avrupa elbette çalışma grubunun bir parçasıydı. Avrupa'nın tercihi konvansiyondan ziyade bir model kanun olmasıydı.
Uh, Europe obviously was um, a party to the working group. Europe's preferred option was for a model law rather than a convention.
Bu nedenle aslında ikisi de var.
So that's why we have both.
Konvansiyona taraf olan devletler ikisinden birini seçebiliyor.
The states that wish to subscribe to it can choose whether they make it a convention or a model law.
Model kanunun etkisiz olacağı ama bir rafta duracağı, herkesin kanunu çok beğeneceği ama kullanmayacağı düşünüldü.
Uh, the feeling, I don't know how much substance there is in this, it was that uh, a model law would be ineffective because it would sit on the shelf, everybody would, would admire it but never use it, whereas a convention, if, if subscribed to, would effectively be effective way of enforcing settlement.
Oysa bir devlet bir kez taraf olunca konvansiyon anlaşmalar üstünde etkisini gösterir dendi. Arabuluculuk camiası bu konvansiyonun yapılmasını talep eden uluslararası ticaret kuruluşları ile işe başlamalı.
The mediation community it should start with, but the commercial organizations, which have been apparently asking for some form of convention, they should be the drivers.
I C C ve birçok ülkedeki uluslararası ticaret odaları üyelerine eğer uluslararası bir arabuluculukta görev yapıyorlarsa bu konvansiyonu kullanmalarını önermeli.
So I C C should, I suspect the, all the international chambers of commerce in various countries should as well uh, recommend their, their members to use the convention uh, if mediating uh, an international uh, commercial dispute.
Çok teşekkürler. Eğer ekleyeceğin başka bir şey yoksa burada bitiriyoruz.
İstanbul seyahatleri ve güneyde Gaziantep'te geçirdiğim zamanımdan ne kadar keyif aldığımı söyleyebilir miyim?
Can I say how much I did enjoy um, my uh, trip to, to Istanbul and also to Gaziantep in, in the south? I found Turkish people generally the most welcoming and delightful people to be with, and that coming from somebody with an obvious Greek name uh, gives me great delight.
Türkleri genel olarak çok misafirperver ve birlikte olunması çok keyifli buluyorum. Bunu bariz Yunan isimli bir kişi olarak söylemek bana zevk veriyor. Aynı zamanda tanıştığım Türk arabulucuların arabuluculuğa bakışı şu söylediğim inanılmaz ama Yunanlı arabulucuların bakışına göre daha uyumlu.
Also, I think that the Turkish mediators that I met are far more in tune with mediation than, dare I say, the Greek mediators I met. I mean, there are exceptions to that, obviously.
Tabii ki bunun Yunanlı istisnaları da var.
But generally speaking, I, I found that the Turkish lawyers were much more welcoming of the idea of mediated settlements than some countries I've been to.
Ama genel olarak Türk hukukçuların arabuluculuk sonunda varılacak anlaşmalara olan yaklaşımını gittiğim başka ülkelere göre çok daha olumlu buldum.
Michel Kallipetis, çok teşekkür.
It's a great pleasure.
Çok keyif aldım.
Thank you.
Teşekkürler.
Bu haftada bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.